Atması. Ve tarihi maç başladı. Yürekten başarılar Trabzonspor'a. Abdurrahman yardımcı oldu. Atak devam edecek Boran. Yüksek top ceza sahası içine. Gözler maçın hakeminde. Devam diyor Alessandro Dudic. Zanchetta pas verdi sol iç yerine doğru. Uzaktan bir vuruş kaleci. Başarılı Erolcan. Bravo Erolcan. Ona da çok iş düşecek bu maçta. Şimdi sol kanada çevirdiler. Atak yönlü Koçi hücuma katıldı. İçeri doğru yöneldi. Uzaktan vurdu, kaleci alıyor. Erolcan bravo. Uzandı ve topun kontrolünü sağladı. Zanchetta bıraktı. Topalovic geriye. Şimdi vuruş Koçi'den. Salih müdahale etti. Tekrar Salih gidiyor. Sağ kanatta Salih pası verdi. Bir boş alan oluştu. Alihan bıraktı. Salih aldı. Ortaya doğru top dışarı çıktı. Korner. Seri paslarla iyi alan boşalttı oyuncularımız. Şimdi geriye doğru Abdurrahman. Kaleye sokuluyor. Abdurrahman. Yükleniyor Bordo Maviller. Alihan vuruyor. Top dışarı gitti. Alihan tribünlerden alkış alıyor. Bu şut. Alihan peşinde. De Pieri'den orta. Kalecimiz yumrukladı. Atakları sürüyor Mosconi. Ardından yapılan müdahale, karar penaltı. Hakem Dudic penaltı noktasını gösterdi. İtirazları var oyuncularımızın. 38. dakika Salih'e sarı kart çıktı. Topalovic, kaleci mükemmelsin Erolcan! Ters köşeye giderken ayağıyla müdahale ediyor. Bu penaltıyı kurtarıyor. Gole geçit yok diyor. Kurtarıyor penaltıyı. Salih, Alihan, Onur Alp. Tekrar Abdurrahman'dan topu aldı. Onur Alp kaleye baktı. Uzaktan vurdu. Kaleci iki hamlede alıyor Kaligaris. Onur Alp. Koçi. Uzun mesafeli pas. Savunmadan geri geliyor Salih. Salih iyi noktaya pası attı. Boran boşluğu buldu. Dribling halinde gitti. Solda bir boşluk. O içeri yöneldi. Yerden vurdu. Kaleci alıyor. Kaligaris topu alıyor.
Zanchetta. Ve top şimdi Trabzonspor'da, Ömer Faruk aldı. Ömer Faruk kaleye yöneldi. Sol tarafa bıraktı. Atak tehlikeli, ceza sahası içi. Tekrar Ömer Faruk ve top dışarı gidiyor. Korner. Orta geldi kale sahası içine, kafayı vurdu De Pieri. Dönen topu aldı Trabzonspor. Oğuzhan Yılmaz orta yapacak. Yaptı ortayı. Uzak nokta. Kafa vuruşu etkili olmadı ve dışarı gidiyor. Koçi sol ayak yaptı ortayı. Kafa vuruşu direğin yanından dışarı çıktı. Büyük tehlike atlatıyor kalemiz. Ve oyuncu değişiklikleri. Ve Abdurrahman da çıktı. Onun yerine de Ekrem oyuna girdi. Atış kullanıldı. Topalovic. Topalovic baskı altında kaptırdı. Haydi golü bulalım. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu sekti. Gol! Ekrem! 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 Gol bu, gol! Gol! İşte Trabzonspor 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Bravo çocuklar! Müthiş bir sevinç. Müthiş bir sevinç. Maçta 77. dakika. Tarihi maçta tarihi gol. Dakika 77. Ekrem'in attığı gol. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Gol Ekrem Terzi. Trabzonspor golü buldu. Burada hata. Topalovic'ten Ekrem alıyor. Ceza sahası vuruşu savunmaya da çarptı, ağlara gitti, gol oldu. Topalovic'in hatası. Ekrem böyle hareketlendi. Vuruşunu yaptı ve topun ağlara gidişi. Bu golle 19 yaş altı takımımız 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Oyuna girdi. Girer girmez ayağının tozuyla golü attı. Topu ağlara gönderdi. Hepimizi sevince boğdu. Bordo Mavili ekibimizde de değişiklik olacak. Şimdi sol kanada Koçi. Koçi'den orta, kaleci aldı Erolcan. Erolcan da ilk yarıda bir penaltı vuruşunu kurtarmıştı. Maçın kader adamı oldu ve tribünlerde Meksika dalgası. Gözüm bir taraftan kronometrede. 90. dakikanın içerisine girdik.
Cueto geriye bırakıyor. Zanchetta. Zanchetta çizgiye Koçi. Koçi ceza sahası içi, evet. Kontrol edemedi Cueto ve kalecimiz Erol Can. Koçi taç kullanacak. Koçi yüksek top ceza sahası içi, kafalardan sekti. Uzaktan bir vuruş çok güzel Garonetti. Garonetti dışarı gönderdi. Maçın kahramanlarından biri kaleci Erol Can ilk yarıda bir penaltıyı kurtarmıştı. Inter şimdi atak şansını yakalamak istiyor. Ve bitti! Ve bitti!